Rüyada pardesü görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada pardesü görmek. Genel anlamıyla rüyada pardesü görmek bolluk ve ucuzluk anlamındadır. Rüyada pardesü giymenin anlamı ise, bozulmuş olan işlerin yeniden düzelebileceği anlamına gelir. Eğer bir hastalık durumunuz varsa hastalıktan da kısa sürede kurtulacağınıza işarettir. Rüyada pardesü sevinç ve hayra yorulan rüyalardandır. Rüyada pardesü görmek ayrıca, iyiliğe, güzelliğe, hayra ve zenginliğe delalet eder. Rüya sahibinin çok bereketli bir dönem geçireceği, hayatının da kolay ve iyi şekilde ilerleyeceği anlamına gelir. Dertlerin, sıkıntıların ve borçların azalması, rüya sahibinin umutlu ve keyifli olması şeklinde tabir edilir. Rüyada pardesü görmek, rüyayı gören kişinin hayatının en güzel günlerinin yaşanacağı, imkansızlıkların biteceği ve işlerin hafifleyeceği şeklinde yorumlanır. Rüyada pardesü giymek. Bu rüya tüccar kimseler için kazanç, memurlar için makam, fakirler için de refah anlamına gelir. Genel anlamıyla rüyada pardesü görmek bolluk ve ucuzluk anlamındadır. Rüyada pardesü giymenin anlamı ise, bozulmuş olan işlerin yeniden düzelebileceği anlamına gelir. Bu rüya ayrıca kişinin hayalleri gerçekleşecek demektir. Bu rüyayı gören kişinin hayatında büyük sürprizler, müjdeli haberler ve hayırlı gelişmeler olacağı anlamına gelir. Şansın, bereketin ve kısmetin de bu süreçte hep açık olacağı şeklinde değerlendirilir. Rüyada pardesü almak. Rüya sahibinin isteği doğrultusunda birkaç kişiyle bir araya gelerek bir iş yapacağına işaret eder. Rüyayı gören kişinin teklifi ile bir araya gelecek ve birbirine olan güvenleri konusuna şüpheleri olmayan kişilerin aynı görüş üzerinde birleşerek bir işe koyulacağı anlamına gelir. İşin sonu hayırlıdır. Rüyada pardesü kaybetmek. Rüya sahibinin yaşayacağı hayal kırıklığı ve hüsran olarak ifade edilir. Rüyayı gören kişinin güvendiği bir kimseden yana darbe yemesine ya da garanti gözüyle baktığı bir iş konusunda yanılmasına ve bu nedenle de çok üzülmesine delalet eder. Rüyada siyah pardesü görmek. Rüya sahibinin kendisine duyduğu özgüvene işaret eder. Kişi, bu sayede kafasındaki planları ve projeleri dışarıdan gelen olumsuz yorumlardan hiç etkilenmeden gerçekleştirme cesaretine de sahip olacak demektir. Rüyada eski pardesü görmek. Rüyada eskimiş, solmuş ve yıpranmış bir pardesü görmek, rüya sahibinin düşünmeden hareket edip sonra da zor durumda kalıp, kara kara işin içinden nasıl çıkacağına düşünmesi ile yorumlanır.